Merhaba, Momentos kanalına hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün yine blogumdan bir yazıyı aktaracağım. Daha doğrusu 5 bölümlük bir Arkası Yarın dizisi. Birincisini bugün okuyorum. Şiddetli bir yağmur boşalıyordu gökten. Bir yandan şimşek çakıyor. Bu sahnenin etkisini artırmak için gök kızgınca gürlüyordu. İstasyonda bindiği taksiye gideceği adresi vermişti. Oldukça ıslanmış kağıda baktığında taksici tek kelime etmeden arabayı çalıştırdı ve tekerlekler asfaltı kazıyormuşçasına hareket etti. Mar üstünü başını düzeltmeye çalıştı. Yola çıkarken hava tahminlerine göre hareket etmişti ama böylesi bir sapmayı da beklemiyordu doğrusu. Nihayet rahatlayıp taksiden etrafına bakmaya başladı. Gece karanlığına yağmur bulutlarının dansı eklenince bir masalın ürkütücü kısmında olduğu düşüncesi yerleşti. Birazdan eve varınca her şey normale dönecek duygusuna sarıldı. Taksiciyle aynadan göz göze geldiğinde içini yeni bir ürperti dalgası sardı. Taksicinin alın kısmından başlayan ve sol kaşından yanağına doğru inen derin bir çizgi vardı. Bu fiziksel görünüşe bakışlarının sertliği eklenince Mar'ın sakinleşmeye çalışan yüreği delice atmaya başladı. "Daha çok yolumuz var mı?" diye ürkek ses tonuyla sordu. Taksici ağzında bir şeyler gevelediyse de anlamadı. Hızla giden taksi birden beyaz boyalı çiçeklerle donanmış bahçeli bir evin önünde durdu. Mar parayı uzattı ve eşyalarını arabadan indirmeye pek fazla yeltenmeyen taksiciye tek laf etmeden indi. Zar zor eşyalarını evin kapısına kadar taşıdı, kapıyı çaldı. Bir daha, bir kez daha. Umutsuzluk yüzüne oturmaya başladığı anda arkasından tok bir ses duydu, yerinde hopladı. "Evde yoklar." Dönüp baktığında kelleşmiş saçlarını öne doğru taramış, hafif dişlek, uzun boylu, şişmanca bir adam gördü. "Ama benim geleceğimi biliyorlardı," dedi umutsuzca. "Arabalarına binip gittiler 45 dakika önce." Mar'ın omuzları aşağı düştü. "Teşekkür ederim. Biraz beklerim onları. Gelmezlerse bir otele giderim," dedi. Adam, "Bizim evde bekleyebilirsiniz," dedi. "Annem yeni kek yapmıştı." Mar istemez göründü ama bu ıslak halinden kurtulmak isteği ağır bastı. Adamla birlikte eşyaları paylaşarak o önde, kendisi arkada, yan bahçedeki boyaları atmış, bakımsız, bahçeli ve üç katlı eve doğru ilerlediler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.